Soner Çal, o da Mersin hemşerimiz. Ama bütün programlarımızda hem çekimlerimizde yapıyor. Sağ olsun sosyal medyada da yayınlıyor. Bugün de bizimle inşallah. Bütün programlarda beraberiz. Soner abi, sana da hoş geldin.
Misafirler sol taraftan şöyle kadar hanımefendiler Bir işim var olmadı, o yüzden bir hareketler göndermiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Darphane Genel Müdürüm, değerli dernek başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Bozkırlar Vakfı'nın 26.sını düzenlemiş olduğu arabaşı ve istişare toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye
Başkanım, Konsiyat Başkanım, çok değerli dernek başkanlarım, çok değerli Bozkırlı hemşerilerim, misafirlerimiz, 26.sı düzenlediğimiz arabaşı programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, vakfımız 1991'den beri 34. yılımızı kutluyoruz. O günden bugüne kadar biraz evvel slaytta gördüğümüz 7-8 tane kardeşimiz o günden bugüne kadar dünyasını değiştirdiler. Allah hepsinden razı olsun, mekanları cennet olsun inşallah. Onlara gittikten sonra bu hizmetlerin yapılabilmesi için arkamızdaki arkadaşlarımızla bu yola, bu bayrağı götürmeye gayret ediyoruz. Allah ömrümüz verirse Bozkırlılar Vakfı inşallah devam edecektir. Bizden sonraki nesillerde bu Bozkırlılar Vakfı'nı da en güzel yerlere inşallah taşıyacaktır. Kuruluşumuzdan bugüne kadar vakfımızın üç ana temeli vardır. Eğitim, kültür ve yardımlaşma adı altında üç tane şeyi hala kuruluşumuzdan bugüne kadar sürdürmekteyiz. Özellikle eğitimde biraz evvel slaytta gördüğünüz gibi 6000 öğrenciye burs verdik. Türkiye genelinde kamuda, devlette, özel sektörde çalışan arkadaşlarımız var. Bunlarla bazen bazen görüşüyoruz. Hatta ve hatta mezun olduklarında biz vakıfta toplayarak onlara bir öğüt onlara söylüyorduk. Diyordu ki siz hasbelkader az veya çok Bozkırlılar Vakfı'ndan eğitime bir katkı alıyorsunuz. İnşallah siz de imkanlar dahilinde bir talebe de siz okutun diye onlara söylemiştik. Hamdolsun bugüne kadar isim yok ama bir kardeşimiz, bir bursiyerimiz şu anda 10 tane burs veriyor. Hamdolsun.
Biz sizlere çok müteşekkiriz. Duacıyız. Dua etmeye de devam edeceğiz. Şimdi biliyorsunuz bir fiziki ordu var. Fiziki ordu elinde silah, vatanı bekliyor. Bir de dua ordusu var. Bozkırlılar Vakfı 34 senedir sizlere dua eden bir dua ordusu yetiştiriyor. Bundan emin olun.
Bozkır'ımızda rehabilitasyon merkezinde fiziksel engelli kardeşlerimiz var. Belki onlar diliyle size dua edemiyorlar. Ama haliyle dua ediyorlar. Onların aileleri, velileri size her gün dua ediyor. Aşevindeki piri faniler, muhtaç insanlar size her gün dua ediyor. Konya'mızdaki ekranda gördüğünüz hafızlarımız, emin olun her perşembe sizin geçmişlerinize hatim okuyorlar, sağlığınız, sıhhat için size dua ediyorlar. Ve tekrar yine ekranda gördünüz. Bozkırlar Vakfı 34 yılın sonunda ismi yerel bir vakıftır ama Bozkırlar Vakfı'nın adı international bir vakıftır, beynelmilel bir vakıftır, uluslararası hizmet veren bir vakıf haline gelmiştir. Allah'a şükürler olsun.
Yönetim kurulu üyeleri, çok değerli hemşehrilerim, çok değerli hazırun. Bozkırlar Vakfımızın düzenlemiş olduğu arabaşı etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi Bozkırlar Dernek Yönetim Kurulu adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizleri bir araya getiren vakfımızın Genel Başkanı Kamil Başkanıma ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli hemşehrilerim, 16 Şubat 2025 Pazar günü aynı salonda, bu salonda Bozkırlar Derneğimizin arabaşı programına şimdiden herkesi davet ediyorum. Buyurun gelin. Herkese hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Mutlu olmamak mümkün değil. Allah sebep olanlar razı olsun. Bozkır Vakfımızı zaten tebrik ediyoruz. Madden manen de desteklemeye devam edeceğiz. Buradaki hizmetleri görünce göğsümüz kabardı. Allah onlardan razı olsun. Biz de hem KONSİAD Genel Başkanıyız. Bu arada KONSİPED'imiz var. Federasyon olarak, federasyonumuz da oldu. Çünkü şubelerimizi kurduk artık. İzmir, Antalya, Ankara, Konya. 7'yi geçtik. Ha, Bursa var. Doğru. Onun için Konyalılar çok şükür her geçen gün daha farklılaşıyor, daha güzelleşiyor, daha serpiliyor. Ama Bozkır Vakfımız bir başka güzel. Allah onlardan razı olsun.
Evet. Sayın Darphane Genel Müdürüm, 23. dönem Konya Milletvekilim, Sayın Hüsnü Tuna Milletvekilim, Bozkırlar Vakfı Başkanım, Bozkırlar Derneği Başkanım, KONSİAD Genel Başkanım.
Mahallelerimizin dernek başkanları, sivil toplum kuruluşların temsilcileri, değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Bozkırlar İlim ve Kültür Yardımlaşma Vakfımızın düzenlemiş olduğu arabaşı programınıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli hemşerilerim, Bozkır'ımızı temsil ettiğimiz her platformda Bozkırlı hemşerilerimizin birlik ve beraberliği bizlerin göğsünü kabartıyor.
Çok kıymetli misafirlerimiz, öncelikle Sayın Vekilim Hüsnü Tuna, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, KONSİAD Başkanım, Bozkırlar Vakfı, Bozkırlar Derneği Başkanlarımız, çeşitli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, hanımefendiler ve beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben burada olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan, sizin aranızda olmaktan ve şu kültürü, şu gelenekleri yaşıyor olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 2001 yılıydı ilk defa, o zaman Büyükşehir Belediyesi'nde Sağlık AŞ Genel Müdürüydüm. Kamil abim bizi davet ettiler Bahçelievler'deki ilk arabaşı programına. O tarihten beri de baktığımız zaman takribi olarak sanırım bu benim katıldığım 23. olmuş olacak, her yıl yapıldığını varsayacak olursak.
Sayın önceki dönem milletvekilimiz, Darphane Genel Müdürümüz, Bozkır'ımızın çok kıymetli belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, Bozkırlar Vakfı'nın çok değerli başkanı, mütevelli heyeti üyeleri, KONSİAD'ımızın çok değerli başkanı, Bozkır'ımızın ve Konya'mızın dernek, vakıf ve STK'larının çok kıymetli başkanları, yönetim kurulu üyeleri, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, Bozkırlar Vakfımızın geleneksel olarak bu yıl 26.sını düzenlemiş olduğu bu güzel buluşmaya, arabaşı programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Sunucumuz anons ederken Beni sahneye çağırırken Bozkırları hiçbir platformda, hiçbir programda yalnız bırakmayan Torosların yiğit evladı diye anons etti. Gurur duydum. Tabii Bozkırlar Vakfı'nın amblemine baktığımda iki şey orada görüyorum. Birisi evladı olmaktan hakikaten gurur duyduğum Toros Dağları'nı görüyorum orada. Diğeri de sadece Toros Dağları'nın nadide bitkisi olan, Toros Dağları'na özgü olan bir ağaç var orada. Ardıç ağacı. Hepimiz çok iyi biliyoruz onu ama sadece biz biliyoruz. Karadenizliler bilmez mesela o ağacı. Dolayısıyla hakikaten ben de Toros Dağları'nın güney eteklerinden Antalyalı, Manavgatlı bir kardeşiniz olarak, aynı yörenin, aynı kültürün evladı olarak Bozkırların yapmış olduğu bütün faaliyetlere iştirak etmeye, bu duygu birlikteliğini, gönül birlikteliğini yaşamaya, hissetmeye gayret ediyorum. Bugün de görüyorum ki Bozkırlar Vakfımızın davetine çok yoğun bir ilgi, çok güçlü bir katılım var. Belli ki Bozkırlar birbirini özlemiş. Belli ki hemşehriler sohbet etmeyi, hasbihal etmeyi özlemiş. Hakikaten Allah bu birliğinizi, beraberliğinizi artırsın diyorum. 1991 yılından bu yana 34 yıldır Bozkırlar Vakfı'nın yapmış olduğu hizmetleri biraz önce video filminde izledik. Ta Burkina Faso'ya kadar götürülen hizmetler var. Öğrencilere verilen burslar var. Yetiştirilen hafızlar var. İhtiyaç sahibi insanlara sunulan aşevi hizmeti var. Huzurevi hizmeti var. Efendim, rehabilitasyon merkezi hizmeti var. 91 yılında bu vakfın kuruluşundan bugüne hizmetlerin hem kuruluşundan hem hizmetlerin devamına emeği geçen herkese sonsuz şükranlarımızı ifade ediyoruz. Ebediyete irtihal eden büyüklerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Halen sağ olanlara sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Bugün biz bu hizmetlere omuz veren Kamil abimize ve vakıf mütevelli heyeti üyelerine, Konya ve Bozkır'daki vakıf temsilcilerine, bu hizmetlere destek veren herkese sonsuz, sonsuz şükranlarımızı ifade ediyoruz. Allah vakfa güç kuvvet versin, vakfa omuz veren insanların hayrını kabul eylesin diyoruz. Tabii elbette bu programlar ve vakfın diğer hizmetleri yardımlarla, bağışlarla, destekle oluyor.
Ve vakfımıza sahip çıkan, destek veren, maddi gücünü, kaynağını aktaran bütün bağışçılara, yardımseverlere de ayrıca teşekkürlerimizi, şükranlarımızı ifade ediyoruz. Cenab-ı Allah birliğinizi, beraberliğinizi daim eylesin diyoruz. Ve bu duygu düşüncelerle sizleri bir kez daha kalbi muhabbetle selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler diliyorum.
Sayın dostum, milletvekilimiz, sayın belediye başkanımız, sayın dernek başkanları ve uzaktan ve yakından gelen güzel Bozkır'ın güzel insanları, yiğit insanları, hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunarım. Şimdi kapıdan gelirken Aslan Mustafa bana bir şey sordu. Ya Himmet abi dedi, siz derneği kurduğunuz zaman bu kalabalığı böyle bekliyor musunuz falan dedi. Doğrusu hiç beklemiyordum. Biz derneği vakıftan 2 yıl önce derneği kurduk. Kurucularındanım. Aynı sokakta 3-4 tane Bozkır oturuyordu. Birbirini tanımıyorlardı. Dernek toplantısında Sopranlı iki tane genci, amca çocuklarını tanıştırdık. Şimdi Zeytinburnu'nda olsun, Fatih'te olsun, İstanbul'un neresinde olursa olsun bütün Bozkırlar birbirini tanıyorlar.
Da bir çok teşekkür ediyoruz Firuz'umuza da ama benim görüş açımı kapattınız. Böyle yakalayamıyorum, onu söyleyelim. Evet, ben iki güzel insanı da davet edip diğer misafirlerimize anlatacağım. Konuşma yok, rahat olun görmeniz açısından. Yavuz abi ve Köksal Arslantaş.
Sopran.
Ya Bağyurdu de Bayburt Bağyurdu örtüşsün böyle hani.
Yok şimdi eski ismi Sopran, yeni ismi Bağyurt.
Evet, Kemal abi de Soprano diye bir marka yaptı biliyorsunuz. Bir de Kemal abi şu Bozkır, diğer markamızın ismi neydi abi? Kobos, Konya Bozkır Soprano birleştiriyor. Kemal abi uluslararası bir marka yaptı. Soprano Mutfak Türkiye'de marka bizim. Şimdi bu iki güzel insanı niye çağırdım? Gerçekten Bozkır'ımızda son yıllarda yapılmış en büyük hizmetlerden bir tanesini bir Bayburtlu'yla bir Sopranlı hemşerimiz yaptı. Hastanemize geçenlerde benim de faydalandığım bir şey. Nasıl dua ettim ikinize de Seydişehir'e gitmek yerine tomografi cihazını getirdiler. Hemen akabinde başhekimimiz dedi ki ben de bizzat beraberdik değil mi abi bu sefer? Bir şeyde Köksal abiler vardı, onların emeği oldu. Cihazı getirdik ama Sohbet esnasında başhekimimiz şunu söyledi. Abi evde hastaneye gelemeyen yaşlı bakım hastalarımız oluyor. Bizim gitmemiz gerekiyor. Fakat bizim araçlarımız buna müsait değil. Bizim bir araca ihtiyacımız var dedi. Ve o aracı bir hafta sonra Yavuz abim aldı ve hastanemize de hediye etti. En büyük hizmet herhalde bu olsa gerek. Çok teşekkür ederim size de abi. Allah razı olsun. İşte Bozkır'ın Bayburt Mahallesi. <laughs> Başkanım burada. Esenler Kültür Merkezi'nde arabaşı programı var. 11 Ocak'ta bilginiz olsun. Davet ediyor sizleri. Evet. Sultan Gazi Konyalılar Derneği Başkanı Şahin Sütçü aramızda. Sayın Başkanım hoş geldin ve yönetimi burada. Güngören Konyalılar Derneği ve Gelecek Partisi İlçe Başkanı sevgili Hasan Bozkır aramızda. Hoş geldin abi, sağ olasın. Karapınar Derneği Başkanımız Bahri Orhan Başkanımız aramızda. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Çubralar Derneği Başkanı Mustafa Toksöz Başkanımız aramızda. Sayın Başkanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Akom Genel Başkanı sevgili Yasin Uluhan aramızda. Evet, Zeytinburnu MHP ilçe yönetiminde görev alan Bozkırlı hemşerimiz Hasan Avlu değerli büyüğümüz. Aynı zamanda kaymakamlıkta mı görev alıyorduk değil mi Hasan abi? Yeni görevinizde hayırlı olsun. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Ve MHP ilçe yönetimine de sevgili Hasan Ali Kumaş'la beraberler. Yönetim olarak buradalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Zeytinburnu'nda ona da çiçeği burnunda diyelim. Değil mi? Bozkırlar Dernek Başkan Yardımcısı, Dereler Derneği Başkanımız ve aynı zamanda Zeytinburnu Belediye Meclis Üyemiz. Netleşti mi abi? Mazbatayı aldın mı? Ha, almadık ama tamam. Evet. Meclis üyemiz Ahmet Ilgaz değerli büyüğümüz aramızda. Hoş geldiniz. Ve Yeşiltepe Mahalle Muhtarımız Hüseyin Erkol Bey aramızda. Hoş geldin. Sporumuz var. Erkan Özgür burada konser genel koordinatörümüz. Burada hoş geldin. Afiyet olsun abicim. Ve yine Kadınhanı Ilgın abi, Efkan abi, kusura bakma, Efkan Kozan, Ilgınlar Dernek Başkanımız yönetimiyle birlikte burada. Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. Ya unuttuklarım varsa bana bir hatırlatma yaparsanız, arkadaşlarımız çok yoğundu. Bir yandan misafir yerleştirme vardı. Evet, Selvi Spor, Selvi Spor'umuz var. Bir abi seni bir alayım ben Kadir abi gel. Arkadaşlar yemekleri yenirken şunu söyleyeyim. Zeytinburnu'nda bir tane Selvi Spor'umuz var. Kulüp başkanımız da Kadir Ünver.
Yaklaşık kaç sporcumuz var? 400 tane sporcumuz var. Kendi kategorilerinde geçen gün şampiyonluklarımız oldu. 9 kategorimiz var. Hemen hemen her kategoride şampiyonluklar devam ediyor. Yalnız geçen gün ben takımdan bir araştırma yaptım. Ya hiç Bozkırlı yok ya futbolcumuz, değil mi? Beşiktaş'a futbolcu veriyor bakın. Var mı? Bir tane mi abi? 400 futbolcuda bir tane nedir abi? Binlerce Bozkır'ın olduğu yerde. Eğer çocuklarımız futbolla ilgileniyorsa sizlerden ricamız Kadir Ünver'imizi bize de ulaşabilirsiniz. Kadir Ünver'imize de ulaşırsın. Teşekkür ederim. <laughs> Hasan Doğan Stad'daki maçta size başarılar başkan. Ben de yönetimdeyim ama maalesef yoğunluktan maçlara katılamıyoruz. Evet, yine aramızda değerli bir büyüğüm var. Bilal Göks abi. Abi aslında senden şöyle bir alayım, şöyle herkes bir görsün değil mi? Yorayım ya, gel. Özleştik. Bilal Göks abimiz de Kurucular Kurulu'nda görev almış. Bizim Bozkır'ımızın gururu. Çok değerli büyüğümüz sağ olsun. Emekli olduk mu abi? Az evvel davetli Harman Pınarı ve yine Halef Selefler Abdullah Akseki değerli büyüğüm burada değil mi? Abdullah abi neredeyiz? Görevi devrettik, rahat rahat çorba iç bakalım. Buyurun başkanım. Soner ÇAL, o da Mersin'de hemşerimiz. Ama bütün programlarımızda hem çekimlerimizde yapıyor. Sağ olsun sosyal medyada da yayınlıyor. Bugün de bizimle inşallah. Bütün programlarda beraberiz. Soner abi sana da hoş geldin. Firuz kardeşim Azerbaycanlı ama Bozkır'ın bütün köylerini biliyor değil mi Firuz? Vallahi biliyor maşallah. Bizimle birlikte Bozkır'ın bütün köylerinde hizmet ettiler televizyon programcı. Salih kardeşim Söğüt Derneği ve yönetimi burada. Hoş geldin Salih. Ve
Geldik ya.